Genellikle tüm siyah giysiler yıkanma ve kurutma işlemlerinden sonra özellikle güneşin etkisiyle de solmaya, hatta kırmızımsı bir renk almaya başlar. Ama bunu önlemek bazı küçük püf noktalarıyla çok kolay aslında. İşte siz de benim gibi siyah sevdalısıysanız sevdiğiniz kıyafetlerin daha dayanıklı olması için yapmamız gerekenlere haydi şöyle bir bakalım. Siyah giysileri yıkarken sadece koyu renkleri bir arada kurmak ve siyahlar için üretilmiş deterjanlardan tercih etmek öncelikle ilk yapacağımız iş olmalıdır. Giysileri yıkarken mutlaka ters çevirip yıkamalıyız. Bu çabuk solmayı büyük ölçüde önleyecektir. Giysilerimiz çamaşır makinesinde ne kadar az zaman harcarsa boyanın çözülmesi ve solması o kadar az zaman alır. Suyun çok sıcak olmamasına mümkün olduğunca kısa programda ve oldukça soğuk suyla yıkamaya dikkat etmeliyiz. Bunun için de sıvı deterjan kullanmaya çalışmalıyız. Kurutuculardan kaçınmalıyız. Çünkü yüksek ısı koyu renklerin düşmanıdır. Eğer imkan varsa siyah giysileri doğrudan güneş ışığına maruz kalmayacakları bir yerde kurutmaya çalışmalıyız. Çünkü güneş ışığı doğal bir beyazlatıcı görev görür ve siyah giysilerin daha da hızlı solmasına sebep olur. Durulama işlemi sırasında makineye yarım çay bardağı kadar beyaz sirke ekleyebilirsiniz. Ayrıca sirke doğal bir yumuşatıcıdır. Yıkama işlemine başlamadan önce çamaşırları koyduktan sonra çamaşırların üzerine bir yemek kaşığı tuz eklemek de giysilerin solmasını önleyecektir.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.